Hoş buldum Tarkan Bey.
Evet, kamu işçisini bekleyen zam oranı ne?
Yani şimdi şunu söyleyelim, çok güzel ifade ettiniz ama sadece 600 bin kişiyi ilgilendirmiyor bu. Yani ben şöyle görüyorum, bu toplu sözleşme o kadar önemli ki burada ekonomi yönetiminin, hükümetin tutumunu göreceğiz. Zam oranıyla ilgili zaten biliyorsunuz işçi sendikalarının bir araya gelmesi çok önemli bir olay. Ama dediğim gibi burada ekonomi yönetim tutumunu neden göreceğiz? Eğer ki işçi kesiminin taleplerine pozitif yaklaşılırsa demek ki Temmuz ayında biz emeklilerimiz için bir refah payı öngörebiliriz. Yine biliyorsunuz Ağustos'ta memurların da toplu sözleşmesi var. 2026-2027 memur toplu sözleşmeleri var. Dolayısıyla memurlar açısından da emareleri görmüş olacağız. Ondan dolayı bu toplu sözleşme son derece önemli.
Değil mi?
İsterseniz çok kısa bir şekilde bu toplu sözleşmeden bahsedelim.
Lütfen.
Şimdi bu toplu sözleşme son derece enteresan olacak Tarkan Bey. Neden enteresan? Şimdi hafızamızı tazelediğimiz zaman 2023-2024 yılı toplu sözleşmeleri ne zaman imzalandı? Ona bakmamız lazım. Mutabakatla mı sonuçlandı? Sonuç ne oldu? Ona bakmamız gerekiyor ki biz bugünkü tabloyu okuyalım. Şimdi önceki toplu sözleşme 9 Mayıs 2023 yılında mütabakatla imzalandı. Bak tarih çok önemli. Neden? 9 Mayıs 2023 diyorum. Aklımıza ne geldi? Mayıs ayı denince 2023 Mayıs'ta ne oldu? Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri vardı. Genel seçimler vardı değil mi?
Evet.
Yani 9 Mayıs'ta biz toplu sözleşmenin imzalandığını gördük. Mutabakatla 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri vardı. Yani önceki toplu sözleşmede işçiler çok güzel bir döneme denk geldi. Seçimlerden 20 gün öncesi olması münasebetiyle neredeyse işçilerin çok büyük bir kazanımları oldu. Özellikle işçi sendikalarının akıllı stratejileri etkili oldu. Nedir akıllı stratejileri?
Nedir o?
Memur sendikaları biliyorsunuz bir araya gelemiyor.
Aha.
Herkes ayrı telden çalıyor. Memur sendikaları işte siz de söylediniz, büyük konfederasyonlar bir araya gelip dayanışma içerisinde hareket ettikleri için kazanımları yüksek oldu. Ve dolayısıyla 2023 tabii ki yani zaten ya sendikanın görevi nedir?
Bu da çalışanın yararına aslında.
Ben bunu sürekli söylüyorum, gazete yazında söylüyorum. Ya sendika parti değil. Sendika bir ideoloji değildir. Tamam, herkesin sendika görüşü olur, partisi olur, ideolojisi olur ama sendikanın temel fonksiyonu çalışanların başta ücret, ekonomik şartları, sosyal hakları ve mesleki gelişmelerini sağlamak. Sendika bunun için vardır. Dolayısıyla sendikaların bunun farkına varıp özellikle çalışanların ekonomik yönden, sosyal yönden ve mesleki yönden gelişimlerine odaklanmalar lazım. Bu anlamda ben işçi sendikalarını tebrik ediyorum. 2023 yılı toplu sözleşmesini de yakından takip etmiştim ve çok önemli kazanımlar oldu.
Ama seçim yılı olmadığı için daha düşük mü yarar olacak?
Şimdi geliyoruz. Geliyoruz oraya. Evet, seçim yılı değil. Biliyorsunuz hükümetin şu anda enflasyonla mücadele programı var. Ve beklediğimiz enflasyondaki düşüşler maalesef işte biliyorsunuz bu İstanbul'daki meseleler nedeniyle bunların da etkisi oldu. Dolayısıyla faizlerdeki düşüş, enflasyondaki düşüş maalesef sarktı. Değil mi?
Evet, sert.
Sarktı. Dolayısıyla ekonomi yönetimi daha da işi sıkı tutuyor. Ekonomi yönetimi işi çok sıkı tuttuğu için bu toplu sözleşme sürecinde şimdi sendikaların taleplerine bakıyoruz. Günlük en düşük ücret talebi 1800 TL. Zam talebine bakıyoruz. 2025'in ilk 6 ay için %50 zam. Sonraki 6 ay için %25 ve refah payı talebi var %10. Bana göre bu talepler çok uçuk talepler değil, afaki değil. Neden?
Olması gereken mi?
Çünkü olması gereken, neden olması gereken diyoruz? Çünkü biz her seferinde diyoruz ki dünyanın en büyük 11. ekonomisine sahibiz, değil mi?
Evet.
Büyüme var. Dolayısıyla bu büyümeden çalışanların, emeklerin pay alması elzem. Yine gelir dağılımındaki eşitsizliğin had safhaya vardığını da göz önünde bulundurduğumuz zaman biz bu toplu sözleşme sürecinde, Temmuz'da emeklerin zam sürecinde, yine memurların güncelleme esnasında eğer ki çalışanların ekonomik ücret ve sosyal haklarını düzeltmediğimiz zaman bu gelir dağılımındaki uçurum nasıl düzelir? Bu anlamda gerçekçi bulduğumu söyleyebilirim. Ancak ben bu toplu sözleşme sürecinde bir mutabakat beklemiyorum. Yani 2023 Mayıs ayındaki gibi bir mutabakat çok zor görünüyor. Neden? Konuşmamızın başında <clears throat> tabii ki yüksek olacak.
Çünkü iktidar yüksek mi bulacak?
Yani bir kere ekonomi yönetimin kırmızı çizgisi var. Yani bu kırmızı çizgi nedir? Biliyorsunuz enflasyon oranlarını göz önünde bulunduracaklar. Ki biliyorsunuz asıl tutum ekonomi yönetiminin hedef enflasyon. Hedef enflasyona baktığımız zaman %21 denilmişti. Daha yılın ilk aylarında güncellendi %24. Şimdi üretici fiyat endekslerine bakıyoruz. Yani gıdanın çok yüksek geleceği belli. Nisan-Mayıs ayında da enflasyonun yüksek geleceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda enflasyonun %30'un altında olmayacağını söyleyebiliriz. Yani 2025 yılı tutmayacak.
Yani hedef tutmayacak. Evet.
Yani en az bir %30 civarında olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu %50 beklentisi mümkün değil yani bu anlamda. Bir de şunu söyleyelim. Yani şimdi biz Toplum olarak, çalışanlar olarak hep ücret diyoruz. Ya tabii ki ücret çok önemli ama ücretten daha önemli meseleler var.
Nedir o?
Şimdi baktığımız zaman işçilerin talepleri arasında ne var? Ya şimdi işçiler, memurlar, tüm çalışanlar biliyorsunuz Ocak'ta maaşını aldı, Şubat'ta aldı. Mart ayına geldiğimiz zaman vergiye takıldı ve maaşların önemli bir kısmı vergiye giriyor. Bu anlamda işçi kesimi vergide adalet açısından vergi dilimlerinde takip ediyorum. Ben 2-3 yıl çok sıkı bir şekilde bu işin peşinde. Yani bir düşünün, maaşınız 53.000 TL ise vergi diliminin ilk dilime baktığımız zaman 158.000, %15 üzerinden vergi ödüyorsunuz. Maaşınız 53.000 lirayı geçtiği zaman hemen anında 3. ay ve sonraki aylarda artık vergiye takılıyorsunuz. %15'lik oran %20 takip eden aylarda vergi dilimine takılıyor. Dolayısıyla ne kadar güncelleme olursa olsun işçilerin, memurların en az 2-3 maaşı vergiye gidiyor.
Doğru. Gidiyor.
Şimdi baktığımız zaman bunun için de düzenleme, bu da toplu sözleşme çerçeve protokolü çerçevesinde işçilerin talepleri arasında yer alıyor.
Bunun için mi bir düzenleme bekliyor?
Bu son derece önemli. Bence en önemli düzenlemelerden biri bu. Bunun özellikle çözülmesi gerekiyor vergi dilimi işi. Çünkü önceki
Yani zam oranından çok daha önemli bir şey diyorsunuz.
çok önemli. Şimdi iki maaşınız vergiye gitti.
Doğru.
Yani düşünebiliyor musun? 12 maaş aldın, ikisi vergiye gitti.